Anormal kromozom sayısı ve yapısına sahip olarak doğan bireylerde bu durum genellikle yumurta hücresindeki anormalliklerden kaynaklanır. Yargısını ortaya atan bir bilim adamı bu yargısını aşağıdakilerden hangisini kanıt olarak gösteremez? Anormal genetik yapıdaki spermlerin çoğunun yumurtaya ulaşamadan yok olması kanıt olarak gösterilebilir. Demek ki yumurta normal sperm tarafından döllenecektir. Anormallik yine yumurtadan gelir. Yumurta oluşumunda kromozomlarda ayrılmama durumunun görülme ihtimalinin daha fazla olması anormal yumurta oluşumuna kanıttır. Genetik yapısında bozulma olan spermlerden büyük çoğunluğunun hareket yeteneğinin olmaması spermlerin yumurtayı dölleme şansının olmaması demektir. Dolayısıyla anormallik yine yumurtadan gelecektir. Bozuk spermlerin yumurta tarafından kabul edilmemesi yine normal sperm tarafından döllenmeyi, dolayısıyla problemin yine yumurtadan geldiğini gösterir. Üreme hücrelerinin oluşma sırasında bölünme evrelerinin farklı olması kanıt olarak gösterilemez. Cevap E seçeneğidir.